Rejim değiştirmek ile rejim zayıflatmak farklı iki proje. Ee, İran'daki rejim veya İran devleti İsrail ve A B D'ye veya Batı dünyasına yönelttiği tehdit de felç edilebilir birkaç gün içerisinde, birkaç hafta içerisinde. Uzunca bir süre yeniden bir tehdit oluşturamayabilir. Ama bu rejim değiştirmez. Rejim değiştirmenin yerelde bazı ön koşulları var. En güzel örneği tabii ki doksan bir sonrası Saddam rejimi. Dünyanın en ağır ambargoları ki Irak devletinin yaşadığı ambargolardan dolayı oil for food diye dünya literatürüne, yani petrol karşılığı gıda diye dünya literatürüne geçmiş konseptler dahi ortaya çıktı. O kadar ağır bir e, küresel baskı altındayken dahi Saddam rejimi yıkılmadı. Zayıflayan rejimlerin değişmesi diye bir e, teori olmuş olsaydı Afrika'da bu kadar zayıf ama bu kadar güçlü rejimler oluşmazlardı. Yani Şah'ın oğlunun başını çektiği seküler muhalefetinde, Kürtlerin başını çektiği etnik muhalefetinde veya Beluçların bir şekilde e, içinde bulundukları ama güçsüz oldukları İslamist muhalefetinde e, böyle bir kapasitesi olduğunu düşünmek zor. Bunlardan hangisi Tahran'daki e, yetkililerin, askeri veya siyasi yetkililerin, askerlerin saf değiştirmesini sağlıyor? Rejim değişimi böyle bir şey zaten. Yani, e, rejim değiştirebilmek için ya bir jenositten geçirmeniz gerekiyor diğer rejimi e, ya da e, rejimin içerisinden e, saf değişmelerin olması gerekiyor. E, Kürtlerin ve Beluçların böyle bir e, imkanları yok. E, muhal rejimi, e, seküler muhalefetin, yani monarşist seküler muhalefetin ise böyle bir e, toplumsal karşılığı yok. Fakat e, dünyada her şey çok hızlı artık tek, iletişim teknolojilerinden dolayı. Yani yeni bir muhalefetin oluşması ve bu muhalefetin hızlı bir biçimde bu oluşacak e, e, güç boşluğunu doldurması e, çok absürt bir fikir olmaz. Ama bununla ilgili de herhangi bir işaret yok ortada. Yani Ee, İran'da bir muhalefetin, herhangi bir muhalefetin e, bu savaşı kullanarak sokaklara çıkması diye bir durum yok. Aksine e, Pehlevi ve ekibinin arka arkaya yaptığı video açıklamalı, videolu mesajlara rağmen İran'da bir halk hareketi görmüyoruz. E, bu da kol kırılır, yen içinde kalır meselesi. Yani İran senin en başına dediğin gibi köklü bir medeniyet, e, dünyanın en eski devletlerinden birisi ve Fars hanedanının hala yönettiği bir e, bir devlet. E, burada e, İsrail ve A B D saldırılarına bu kadar e, direkt bir desteğin muhalefet tarafından verilmesini örgütlemek de biraz zor. E, Kürtlerde, Beluçlarda, e, diğer muhalif gruplarda da aynı e, tedirginliği, e, aynı temkini görmek çok mümkün.